Kaşların ferman yazdırır. Baş beni diyar diyar gezdirir. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarardır zarar. Lokman Hekim gelse yaramaz durur. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar gider. Nazlı yarın hayali karşımda durur.